Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olan Şeyma adında tatlı bir kız yaşarmış. Şeyma'nın en büyük hayali, bir gün yıldızların arasına gitmekmiş. Her gece yatağına yattığında, gökyüzündeki parlayan yıldızlara bakar ve onların arasına katılmayı hayal edermiş. Bir gece, Şeyma gökyüzüne bakarken bir şey fark etmiş. En parlak yıldızlardan biri yanıp sönüyormuş ve renk değiştiriyormuş. Kırmızıdan maviye, maviden yeşile dönüşen bu yıldız, sanki Şeyma'ya göz kırpıyormuş. Şeyma heyecanla dilek tutmuş. Ah, keşke yıldızların diyarına gidebilsem. Bir anda odası renkli bir ışıkla dolmuş ve Şeyma kendini gökyüzünde uçarken bulmuş. Etrafında dans eden rengarenk yıldızlar varmış. Bu yıldızlar, yalnızca dileği olan çocuklara görünen renkli yıldızlar diyarıymış. Her bir yıldız farklı bir renk ve his taşıyormuş. Şeyma, mavi yıldızın huzur dolu olduğunu, kırmızı yıldızın cesareti simgelediğini, sarı yıldızın ise mutluluğu getirdiğini anlamış. Şeyma, bu renkli yıldızların arasında süzülürken, yıldızların kendisine fısıldadığını duymuş. Sen de bizim gibi parlayabilirsin, Şeyma. Yeter ki kalbinin ışığını asla kaybetme. Şeyma, yıldızların bu sözlerini kalbine kazımış. Bir süre sonra gözlerini açtığında yine yatağındaymış. Ama gökyüzündeki o renkli yıldızlar hala ona göz kırpıyormuş. O günden sonra Şeyma, kalbinin ışığını hiç kaybetmeden her gün yeni hayaller kurmuş. Artık yıldızlar onun en yakın arkadaşları olmuş ve her gece ona ilham vermiş. Ve böylece Şeyma'nın renkli yıldızlarla olan dostluğu sonsuza dek sürmüş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Şeyma'ya, biri yıldızlara, biri de bu masalı okuyanlara.